A kentinden B kentine saatte doksan kilometre hızla giden bir araç, B kentinde bir saat bekledikten sonra yüz yirmi kilometre hızla geri dönüyor. Bu araç bu yolculuğu on beş saatte tamamladığına göre gidişle geçen süre kaç saattir? Evet arkadaşlar, öncelikle neye dikkat edeceğiz? Biz yol denklemlerinde hareketlinin yolda geçirdiği zamanı kullanıyoruz. Yani hareket halinde olduğu zamanı. Toplamda on beş saat süren bir yolculuk var ama bu, bunun bir saati molada geçmiş. on beşten bir çıkarttığınızda hareket halindeki zamanı kaç saat oldu? on dört saat. İşte bunu kullanmak zorundayız. Peki A'dan B'ye gidiyoruz. A ile B arasındaki yol X olsun. Saatte doksan kilometre hızla gidiyorsunuz. Geçen süre ne kadar olsun? T. O zaman X eşittir doksan T olmak zorunda. Peki A'dan B'ye, B'den A'ya geri dönüyoruz. Yol yine aynı olacak. Yani X kilometre. Bu sefer yüz yirmi kilometre hızla dönüyorum. Çarpı zaman. Toplam saatimiz ne kadardı? on dört. Bunun T'sini giderken kullandık. O zaman geriye ne kadar vaktimiz kalacak? on dört eksi T. Peki gidilen ve gelinen yollar birbirine eşitse X'leri birbirine eşitlediğimizde doksan çarpı T eşit olacak yüz yirmi çarpı on dört eksi T'ye. Peki bir sadeleştirme yapalım. doksanı otuza böldük üç, yüz yirmiyi otuza böldük dört. Yani üç T eşittir. dördü içeriye dağıttığımızda elli altı eksi dört T oluyor. dört T'yi eşitliğin sol tarafına attık. Artı olarak geçti yedi T. yedi T eşittir elli altı. O zaman buradan da T değeri kaç geldi? yediye bölünce sekiz. Peki benden istenilen neydi? Gidişle geçen süre kaç saattir? Ben de doksan kilometre hızla giderken ki geçen süreye T demiştim. T'yi de kaç bulduk? sekiz. O zaman cevabımız D şıkkı olmuş oldu.